Vites TV'den selamlar arkadaşlar. Fenerbahçe'nin zaferiyle sonlanan gecemizde Fenerbahçe artık bir üst tura yükseldi arkadaşlar ve yeni rakibi Lille olacak arkadaşlar. Sarı lacivertliler ikinci ön eleme turunda İsviçre temsilcisi Lugano'yu yenerek 3. turuna geçti arkadaşlar. Fransa'nın güçlü ekipleri Lille ile eşleşti. Peki Lille maçı ne zaman oynanacak arkadaşlar ve saat kaçta oynanacak? Hangi kanalda yayınlanacak? Hemen bakalım arkadaşlar. 6 Ağustos Salı günü Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ilk maçı yapılacak arkadaşlar. 6 Ağustos Salı Fransa'da. İstanbul'da ise arkadaşlar 13 Ağustos 2024 günü Salı günü İstanbul'da Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nda yapılacak arkadaşlar. Saatin başlangıcını UEFA daha resmi olarak açıklamadı. Televizyonlar ise arkadaşlar büyük ihtimal bir tanesini içeride olan Exxen yayınlayacak arkadaşlar. Dışarıda olanı da Fransa'da olanı da büyük ihtimal TV8 yayınlayacak diye düşünüyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi yeni yayın döneminde TRT'deydi arkadaşlar. Bilmiyoruz dışarıdaki maçı, yani Fransa'daki maçı da TRT ya da TRT Spor yayınlar mı? İnşallah bugünler bir açıklama yaparlar. Biz de Vites TV'de hemen sizlere veriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkürler.